Başlayacağım mı? Çünkü ben başladım da.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi
<laughs> Minecraft aynen.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Roblox'ta gizli şeyleri göstereceğim.
Ya bilmediğiniz şeyleri.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi <laughs> Roblox'taki gizli şeyleri göstereceğim. Ananı ne lan? Ne lan? Roblox'ta Nike Land yazınca
Ay güzel tutamadım.
Beraber Roblox'taki gizli şeyleri göstereceğim. Mal. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Ne diyeceğini unuttum.
Hayır.
<laughs>